Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir börek tarifim var. Hazır yufkalarla yapacağız ama içine sürdüğümüz sostan dolayı muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Mutlaka deneyin. Hemen yapımına geçiyorum. Böreğimizin yapımına sosunu hazırlamakla başlayalım. Sosu için uygun bir karıştırma kabına bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ve iki adet yumurtayı alarak güzelce karıştırıyorum. Önce sıvı malzemeleri karıştıracağız. Daha sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Süt, sıvı yağ, yumurtayı güzelce karıştırdım. Şimdi de içerisine bir yemek kaşığı dolusu un, bir yemek kaşığı dolusu nişasta ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sosumuz için gerekli olan bütün malzemeler bu kadar. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitredir. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım ve artık sosumuz hazır. E, bu sosla yapacağınız bütün börekleriniz çok lezzetli olacak. Bir kere yaptıktan sonra bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Sosu kenara alıyorum ve hemen iç malzemelerimi hazırlıyorum. İç harcı için e, iki yüz elli gram lor peyniri, e, yaklaşık elli gram kadar kaşar peyniri ve birkaç dal maydanozu doğrayıp bir kabın içerisine aldım ve bunları güzelce karıştırıyorum. İç harcı olarak dilediğiniz harcı kullanarak da bu böreği yapabilirsiniz. İç harcımızı ve sosumuzu hazırladık. Şimdi hiç beklemeden böreklerimizi yapmaya başlayalım. E, toplamda altı adet yufka kullanacağım. Benim kullandığım bu yufkalar biraz küçüktü. E, ama sos gayet yeterli geliyor. Bir adet yufkayı tezgaha serdikten sonra ilk etapta sosumu biraz karıştırıyorum. Daha sonra birkaç kaşık sostan yufkanın üzerine döküyorum ve bir fırça yardımıyla yufkanın hiçbir yerinde kuruluk kalmayacak şekilde güzelce sürüyorum. Yufkanın her tarafına sosu sürdükten sonra şimdi yufkamı ikiye katlıyorum. Katlamış olduğum yufkanın üzerine de yine bir iki kaşık sosumu döküyorum ve fırça yardımıyla her tarafına güzelce yayıyorum.
Şimdi de yufkayı tam ortadan önce ikiye, daha sonra da dörde bölüyorum. Bir yufkadan toplamda dört adet börek elde ediyoruz. dört eşit parçaya bölelim. Şimdi de yufkaların geniş olan kısımlarına bir yemek kaşığı kadar iç harcımı yerleştiriyorum ve her iki uçtan yufkayı kapatarak güzelce sarıyorum. Bu böreği dilerseniz buzluk böreği olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bolca yapıp derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. İster bu şekilde yapıp çiğden dondurun, isterseniz de pişirdikten sonra buzluğa atabilirsiniz. Pişirmeden buzluğa atacaksanız pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartın. Ya maden suyuna ya da normal suya börekleri batırın, ıslatın ve tepsiye dizip pişirin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. altı adet yufkanın hepsini aynı şekilde hazırladım. Pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. altı tanesi sığmadı. E, onları da buzluk kabına alıp derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Ve e, tepsiye almış olduğum böreklerin üzerine geriye kalan sostan fırça yardımıyla sürüyorum. Yufkaların her tarafına gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Daha sonra da üzerini susamla süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda kırk dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Nar gibi kızarınca fırından alabiliriz. kırk dakikanın sonunda börekleri fırından aldım. Gerçekten muhteşem oldular. Bu tarifimi mutlaka kaydedin ve deneyin. Lezzetine hayran kalacaksınız. Börekler biraz soğudu. Şimdi sizlere iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Börekler sıcakken çıtır çıtır oluyorlar. E, ama bekledikçe e, doğal olarak yumuşuyorlar. Lezzetini sizlere anlatamam. E, gerçekten muhteşem bir lezzet. Sanki el açması börek yapmışsınız gibi. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler böreklerin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim.
Bugün de sizlere hazır yufkalarla el açması lezzetinde muhteşem börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Özellikle tariflerimi deneyen arkadaşlar yorum yaparlarsa tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olurlar. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.